Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Rıfat Yurttaş. Bugün size ne yapacağız? Bugün ketçap ve mayonez yapacağız. Hepimizin yani evinde ketçap mayonez var, kullanıyoruz. Fakat o kadar çok katkı maddeleri var ve o kadar çok böyle plastimsi böyle kötü bir tadı var. Yani markette satılanları sevmiyorum. Dolayısıyla bugün size hem çok böyle lezzetli hem böyle yaz geliyor, domatesler çıktı. Ketçap yapmak için inanılmaz bir zaman. Hem böyle güzel lezzetli bir ketçap hem de güzel lezzetli bir mayonez tarifi vereceğim. Aynı zamanda verdiğim tarifleri sadece ketçap mayonez olarak düşünmeyin. Yaptığım ketçabı makarnada, köftede, patateste birçok şeyde kullanıyorum. Aynı zamanda bir sos görevi görüyor. Yaptığım, şimdi birazdan göstereceğim mayonezi de zeytinyağı ile yapacağım için salatalarımda, patates salatası, işte brokoli salatası, normal yeşillik salatası falan salatalarımın çoğunda kullanıyorum. Dolayısıyla bu iki tarif hem çok lezzetli bir ketçap mayonez, hem çok sağlıklı, katkı maddesiz, hem de birçok yemeğinizi, ürününüzü lezzetlendirebilecek ürünler. O zaman başlıyoruz. İlk olarak ketçapla başlıyoruz. Ketçabı ocağa koyacağım. O ocağa koyduktan sonra mayoneze başlayacağım. Önce ketçapın malzemelerini söylüyorum. Şöyle benim difrizden çıkardığım yazlık domateslerim vardı. Bunu geçen senenin artık bitiyor. Artık yaz geliyor ya, çıkarayım bitsin dedim. Yaklaşık böyle 1 kilo ile 1,5 kilo arası domates alın. Çünkü o değişiyor şeyine göre. Burada 1 kilo kadar domates var. Bir tane kırmızı soğanım var. Ondan sonra yarım çay bardağı kadar sirkem var. Üzüm sirkesi kullanıyorum ama elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Ondan sonra 1 kilo domatese böyle tam bir bardak değil de yani yarım bardaktan biraz daha fazla toz şekerimiz var. 2,5 su bardağı suyumuz var. Çok az tarçın koyacağım, karabiber koyacağım, baharatlarım bunlar olacak. İsterseniz acı biber, kırmızı toz biber, pul biber koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. 2-3 diş, 3 diş kadar kullanacağım. Sarımsağım var. Bütün malzeme bu. Hepsi bu. Şimdi bir de zeytinyağı tabii ki de kullanacağız. Soğuk sıkım. Şimdi gelişini Allah ne verdiyse önce tavamın içine soğanlarımı şöyle. Soğanları çok minik. <laughs> O kadar minik ki <laughs> anlatamam size. Aa! Şöyle soğanlarımı koydum. Domatesimi içine koydum şöyle. Annem hep şey der, sakın bir kırıntı bile bırakma, belki bereketi ondadır der. O yüzden alıştık. Şimdi hiç böyle hani yemek yaparken hiçbir şeyin böyle zebal olmasını istemiyorum. Soğanımı koydum, domatesimi koydum. Yarım su bardağından biraz daha fazla toz şeker vardı, onu koydum. Ondan sonra 2,5 su bardağı suyum vardı, onu koydum.
Tuz bu aşamada koymayacağım. 3 diş sarımsağım vardı, onu da koydum. Tane karabiber çekiyorum. Şöyle. Şöyle bir pinçik, çok az yani, nasıl diyeyim, şöyle bir tarçın koydum içine. Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Bunu ocağa alacağız. Yaklaşık yarım saat. Bakacaksınız şimdi bunun için böyle yaldır yaldır su var. Hem su koyduk hem domates koyduk. Neredeyse böyle bütün su buharlaşıp böyle domatesler macun kıvamına gelinceye kadar ocakta pişirmemiz gerekiyor. Hadi ocağa alalım. Fokurdadıktan, şimdi yüksek ateşe aldım ben bunu. Fokurdadıktan sonra böyle fok fok olduktan sonra orta ateşe, orta kısık arası bir ateşe alacağım. Şimdi ben bunu yaparken bu arada mayonezi tarifini size vereceğim. Mayonez işte çok zor, tutmuyor, kesiliyor falan. Şimdi göreceksiniz, şeyle yapacağım, telle yapacağım yani mikserle bile yapmayacağım. Ay, sirkeyi koymadık. Arkadaşlar sirke de vardı, sirkeyi de ekliyoruz içine. Bu sirkeyi koymazsanız o kadar şeker var bunun içinde, bildiğin şey olur, şerbet olur. Sirke önemli. Tamamdır. Bunları koyduk. Şimdi gelelim mayoneze. Mayonezin malzemeleri belli zaten. Yumurta, yağ, limon, tuz. İsterseniz kırmızı biber, karabiber, sarımsak, neyle yapmak istiyorsanız mayonezi o malzemeleri. Limon yerine sirke de kullanabilirsiniz. Ondan sonra hardal koyabilirsiniz içine. Hardal tadını kuvvetlendiriyor. Ama en basit haliyle göstermek istedim size. Yumurta soğuk olsun, işte yağ soğuk olsun falan hiç yani ben gayet yumurtayı çıkartıyorum. <laughs> Yapıyorum ve oluyor. Şöyle koyalım bunu da. Akın dağıtmayın arkadaşlar. İlla köftede möftede bir şeyde kullanırsınız yani. Kaçma gel buraya. Şimdi iki tane yumurta sarısı kullanıyorum ben. İki yumurtaya ne kadar limon Rıfat? İki yumurtaya böyle tam yarım limon değil de hani çeyrek limon da değil, yarım limon da değil. Yani limonu şimdi ortadan ikiye böleyim, göstereceğim. Yani şöyle tam yarım limonun tamamını değil ama yani şu az bir şey daha kalacak, hepsini koymuyorum. Çok hani bütün tam yarım limonu, sulu tam yarım limonun hepsini koyunca çok ekşi oluyor. Yarımdan biraz daha az. Tuzunu da şimdi koymayacağım arkadaşlar. Başlıyorum çırpmaya. Bunda en önemli şey püf noktası. Yağınızı böyle damla damla koyun diyorlar ya, hayır damla damla değil. İnce bir ip gibi yağınızın akması lazım. Bakın şimdi göstereceğim. Şu an bu kıvamda. Şöyle bir ip gibi gelecek ve çok hızlı çırpacaksınız. Bu kadar. Bak şimdi daha dakika tut yani 3 dakika demeyecek bu. Neden bu kadar bunu zor bir şeymiş gibi şey yapıyor da ben hiç anlamıyorum.
Ne kadar yağ yer Rıfat? Şimdi yağ tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Yani bu o kadar çok yağ yer ki siz yeter ki isteyin. Ama şunu bir söyleyeyim. Mayonezi hangi kıvamında istediğinize bağlı. Çünkü ne kadar çok yağ koyarsanız zeytinyağı o kadar çok katı olur. Mayonez tuttuktan sonra her bir yağ yedirişinizde mayonezin kıvamı o kadar sertleşir. Ne kadar az yağ olursa o kadar sulu olur. Hani şey gibi düşünün yani sanki ben çok yağ koyarsam çok sulu olur gibi, tam tersi. Bu yağı yedikçe sertleşir, yedikçe sertleşir. Kıvamı daha sert olur. Bak bir dakika olmadı. Gel Rafet göster bak burada. Bak gördün mü, kıvam almaya başladı yani. Şu anda kıvamını almaya başladı. Tabii daha yiyecek de. Bakın başladı kıvamını almaya. Devam ediyor. İp gibi. İnce bir ip gibi akıyor. Tabii kollar biraz yoruluyor. Mikserle de yapabilirsiniz. Ben hani ne kadar kolay olduğunu göstermek için telli yapıyorum şu anda. Bir de şimdi Eda ablanın <laughs> mutfağında mikseri aramak biraz zor geldi. Çok bir anda hızlı koyarsanız kusar. Kesilir, böyle pelte pelte olur. Biraz da bu elimle yapayım. <laughs> Bu elim yoruldu. Şöyle ince bir ip gibi, damla damla değil. Bakın ip gibi görüyor musunuz? Bak ip gibi akıyor. Şöyle altına bir nemli bez koyarsanız yaptığınız kabın benimki gibi böyle bıcık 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 oynamaz. Daha sabit kalır yerinde. Evet, artık zaten şu saatten sonra kesilme ihtimali neredeyse yok gibi bir şey. Artık bol bol koyabilirim. Artık kesilmez zaten. Bol bol koyabilirim. Bakın daha 1,5 dakika falan oldu. 2 dakika falan oldu. Bakın gördün mü kıvamını? Bak görüyor musun? Biraz daha yediririm ben buna ya. Artık korkmuyorum yani. Hiç artık kesilme mesilme olmaz. Kıvamını bulmaya başladı zaten. Ha bu arada aşırı çırpılırsa, aşırı da yoğun çırpılırsa yine kesilir. Ona dikkat etmek lazım. Tuz muz hiçbir şey koymadım çünkü tadına bakarak koyacağım. Şeye de koymadım, ketçaba da tuz koymadım daha. Çünkü domatesler suyunu çektikçe daha konsantre olur. Atıyorum şöyle bir şeyin tuzuyla böyle kalmış bir şeyin tuzu aynı değil. O yüzden ketçaba da koymadım. Mayoneze de koymadım. En son koyacağım. Yok yok taşmıyor. Rafet aşk olsun uyarmıyorsun. <laughs> Şöyle hafif aralık bırakırsak taşmaz.
Bitti işte. Evet arkadaşlar, mayonezimiz hazır. Bak göstereyim kıvamını. İşte al sana mayonez yani. Dünyanın en kolay şeyi, neden bu kadar? Ekşisi çok iyi. Ben biraz karabiber seviyorum mayonezde. Biraz karabiber koyacağım. Çok koymayın, tadını rengini bozuyor. Şimdi en son artık bittikten sonra tuzunu koyuyorum. Dediğim gibi tuzu baştan koyarsanız bir defa kesilme ihtimalini arttırıyor. İkincisi, şimdi ne kadar yağ yediğini bilmediğimiz için hani ne kadar tuz koysak bilemeyiz. Belki çok gelir, belki az gelir. En son koymak en mantıklısı. Süper. Harika. Peki ben bunu soğuk sıkım zeytinyağıyla yapıyorum. Dolayısıyla bunun çok faydalı bir, hani mayonez çok zararlı, mayonez, mayonez diyorlar ya. Köy yumurtası, limon ve soğuk sıkım sıvı zeytinyağı. Şunu nasıl zararlı diyebilirler hiç anlamıyorum. Bu şekilde yapılan mayonezin zararlı olma ihtimali yok. Gördüğünüz gibi hiç öyle aman çok zor, aman şöyle aman işte gördüğünüz 3 dakikada yapıverdim. Bitti. Şimdi ben bunu dolaba kaldırıyorum. Birazcık çeksin kendime, kıvamda şöyle göstereyim. Dolaba koyuyorum. Dolapta kendini çekerken ketçabım da pişiyor şu anda. Ketçapın suyunu çekmesini bekliyorum. Ketçap suyunu çektikten sonra ne yapacağımızı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunu kısa alın demiştim ama ben yüreğim daraldı benim, biliyorsunuz ben çok sevmem beklemeyi. Harlı ateşe aldım. Yani yüksek ateşte yaklaşık 20-25 dakika boyunca pişti. Şu an artık soğanlar, domatesler, sarımsak falan tamamen kendini saldı. Hatta dur bakayım şöyle göstereyim ben size. Tam olarak ah elim yandı. Tam olarak ah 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 ah. Şu kıvamda bakın, gördüğünüz gibi böyle bütünleşti. Sardı. Şimdi artık şu saatte tam böyle suyunu bitirmeden robottan geçirmem gerekiyor. Aksi takdirde şey olur. Suyunu tam çekerse robot görmez. Şu an tam böyle birazcık suyu kalmışken robottan geçiriyorum. Şöyle altını kapatın. Allah korusun. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakika çektirdikten sonra bakın rengi nasıl koyulaştı. Tam bir ketçap rengine geldi. İnanılmaz, şu anda mutfak bile ketçap kokuyor. Şöyle metal bir süzgecim var. Altında bir borcamım var. Şöyle. Tabii elinizi yakmayın. Şöyle. Bunu bir süzeceğim. Ha, süzmek zorunda mısınız? Hayır değilsiniz ama o marketlerde satılan ketçap dokusu için süzmemiz gerekiyor. Şöyle. Ay çok güzel kokuyor. Daha hala bakın tuz atmadım dikkat ettiyseniz. Şimdi süzeceğim. Yağını ve tuzunu en son atacağım.
Her şeye zeytinyağı atıyorsun. Fakat bari bunu atma. Hayır, atacağım. <laughs> Çünkü zeytinyağı. Bir de zeytinyağının koruyucu etkisi var. Şimdi atıyorum mesela ketçap yaptık, mayonez yaptık. Bunları koruyan şey yağ. O yüzden illaki yağ atmamız gerekiyor. Yağ atmazsak çok kısa sürede bozulur ürününüz. Dediğim gibi eğer süzmeyecekseniz domatesi ilk ben kabuğuyla koymuştum. Kabuğuyla koymazsınız, kabuksuz koyarsınız ama ketçapın renk almasında kabuğun çok önemli bir etkisi var. Ama eğer bu süzme işlemini yapmayacaksınız, ben hani o tortular beni rahatsız etmiyor Rıfat, ben süzmekle uğraşmayacağım, zebil olmasın diyorsanız kabuksuz da yapabilirsiniz ama kabuksuz yapmalısınız ama ben kabuklu yaptım. Şu anda süzüyorum. Evet, bakın şöyle göstermek istiyorum. Sadece domatesin kabukları kaldı. Hani israf çok fazla yok. Sadece domatesin kabukları. Dediğim gibi süzmek zorunda değilsiniz. Şöyle bakın göstereyim. Şu an tam bir ketçap. Bak kıvamını şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam bir ketçap oldu. Tek eksiğine tuz. Tuz koymadık. Tuzu en sona bıraktık. Çünkü o kadar bak bu tencere doluydu. Öyle haldır haldır domatesin içinde o tuz çok yerdi ama bakın süzüldükçe mesela bu hale geldi, çok aşırı tuzlu olurdu. O yüzden riske girmemek için böyle sona bıraktım. Tuzunu koyuyorum. Çok da fazla koymuyorum. Biraz da zeytinyağı koyuyorum içine çiğden. Ondan sonra şöyle son bir karıştırıyorum. Parlatıyorum. Şimdi zeytinyağını böyle pasparlak, aynı ketçap, hani ketçapın böyle o parlaksılığı var ya, onu verecek. Şöyle tadına bakayım. Çok iyi. Çok başarılı. Biraz daha tuz ister. Tamamdır. Ketçabımız da mayonezimiz de hazır. Tabii ketçabı yaptıktan sonra dolaba koymanız gerekiyor. Ben şu anda dolaba koymadım ama sizin için tadına bakacağım. Tabii ki bakacağım. Emin ediyorum çok bu bütün samimiyetimle, özellikle ketçap için konuşuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle marketler, yani şuna bir alışırsınız, marketteki ketçapları ağzınıza sokmazsınız. O kadar güzel. Şu ben yiyeceğim, nasıl olsa şey yapabilirim, gösterebilirim. Bakın tam bir ketçap şu anda. Bu da mayonezimiz. Bakın kıvamını göstermek için dolaba girdikten sonraki kıvamı. Bu da bunu da alışırsanız dışarıdaki mayonezler size güzel gelmeyecektir. Buna eminim. Ama şunun için özellikle şunu söyleyebilirim. Yoğun bir zeytinyağı tadı var mı? Evet var. Ben böyle seviyorum. Ama çok böyle Rıfat yani mayonezi de artık çok böyle zeytinyağı hani biraz da uzaktan gelsin, çok da fazla gelmesin derseniz Riviera zeytinyağı ile de ayçiçek yağı da yapabilirsiniz. Olur. Özellikle ayçiçek yağı ile yaparsanız tam olarak bu marketlerdekinin tadına ulaşırsınız. Ama ben böyle acımtırak böyle o zeytinyağının tadını sevdiğim için sadece zeytinyağıyla yapıyorum. Ve çok seviyorum. Evimde ketçap mayonez hiç eksik olmaz ama ben Ketçapımı da mayonezimi de böyle yapıyorum. Yazın yazlık domatesimden, kışın da yazdan ayırıp difrize attığım domateslerden ketçapımı ve mayonezimi yaparım. Evimden eksik olmaz ama ben kendim yaparım. Size de tavsiye ederim. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli. Ketçap mayonez tarifim bu. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmayan varsa izleyip de beğenip de, yani beğenmiyorsan okey sorun yok ama beğenip de hala abone olmayan varsa lütfen abone olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlara da desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda özellikle hani yapmamı istediğiniz ne var? Soslar, başka soslar istiyor musunuz? Başka yemekler istiyor musunuz? Bunları lütfen yorumlara yazın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.